Ben de armut, kiraz, armut, kiraz.
Bunu geçen sene mi haşladın?
Bunu geçen sene haşladım. Bu yıl, bu yıl bunları haşladım.
Bak tutmuş bu.
Bunları da bu yıl haşladım. Bunu hep sütecek. Herkes de yiyecek bunları.
Hepsi senin emeği mi bunlar bak?
Tabii ya, hepsini herkes de yiyecek. Komşular yiyecek. Bunlar da asmanı haşladı bunlara. Böyle bunları var.
Tamam, başka ne var?
Ha, hadi orada da. Ya orada.
Göster hadi onu da.
Ha?
Onu da göster.
Geçen. Burada bak elmayı da, elmanın tepesine de yeşil elma haşladım. Yeşil elma. Buna da yeşil elma haşladım. Zazak elması haşladım.
Bunu da burası da aşı gibi.
Bu da aşağı, bu da aşağı.
Geçen sene mi haşladın onu?
Bunları anan haşladı. Bunları anan haşladı tek ya. Bunları iki türlü belki de bunlar. Şurada, şurada gene bir tanesi armuttu bunun. Şu mu da, şu mu da armut.
Elmaya armut haşlayınca oluyor mu?
Olmazdım da olur ben olmasın <laughs> büyür gider. O da işte ne? <laughs> Allah.
Başka neye neyi haşlıyorsun?
Ne?
Başka neye neyi haşlıyorsun?
Marul. Bak bu bana da kestane haşladım. Bunu da kestane haşladım, bağladım. E, e yaptık ya işte bak, şuna bak, şuna bak.
Ne güzel olmuş.
Ne güzel oldu yeri. Tadı tutacak bunlar. Bunlara hep su dökülecek. Su, su, su.
Su dökmezsen tutmaz mı?
Patlayacak, su dökülecek. Bir yer su dökülecek. Bundan sonra tutunca bunlar çizilecek.
Hmm.
Bundan sonra bunlardan meyve verecek bunlar.
Başka haşladığın varsa göster.
Şunlara çimçimledik. Bitmediler.
Bitmedi mi?
Ya, ya.
Şuraya da haşlamışsın küçük.
He?
Şuraya da haşlamışsın.
Ha, orada, orada ahududu da haşladık. Orada da şey ne diyorlar, enginar. Enginar, enginar haşladım. Bak şunlar enginar. Amca dedi, Mehmet yollamış de Bursa'dan. Mehmet arkadaş yollamış. Beş altı kök var. Bir, iki, üç, dört, beş kök.
Hmm.
Burada gül haşladım. Şaştan ya hani. Bunlar kıyıladılar da bora getirdim bunlara.
Burada da aşı var. Ne aşısı bu?
Buna da haşladım ben de pek tutmadılar bunlar. <laughs> Erikti erik.
Ne haşladın ona?
Bunlar tutmadılar.
Hangi erikten haşladın?
Güzel şey demiş işte be. Sonradan geç şeye be.
Galemden var mı onun kalemi?
Ay hindi yok. Hindi yok, erikler yok, açıldılar. Erikler de hiç yok bak. Bu bak. Bak mübarek bak, havra verdi bak. Ne demek ama? Hey mübarek hey. Ağzına atma, olacak mı acık? Acık olacak gibi deme.
Ha, tek tük onda.
Allah inşallah ağzını atacak kadar.
Ha, bunda var.
E öyleyse. E öyleyse gel hadi. Ben de şimdi bir orada kere açladım gene. Bir bakalım pişne. Bir de orada kerevin tepesine.
O, o eriğin kaleminden varsa göz aşısı yapam şimdi.
Çocuğum şimdi göz açsam olacak. Gün dönümler sonra olacak yok.
Bak ben bir, bir tane deneyen bak. Nerede o erik?
Ha?
Nereden aldın kalemini?
Nereden aldım bunu ben ben? Onu bilemiyorum.
Şeyden ne bileyim amcanın şunlardan baba buralarda bayağı bu amca
Varsa deneyeyim şimdi.
bilmem. Ben biliyorum yanmasını ben.
He?
Ben biliyorum yanmasını bunları.
Hadi başka ne yaptın? Göster.
Yok galiba. Bunlar bizim içeride. İşte bunlar da gel. Yarı dışarı uğraşlar geldi gitmiyor burada galiba. Hadi. Kelam yaprağı yalandan çocuk gidelim. Allah şunlar bak şöyle yolunu getirdik.
Bak her yer marul, yeşil yeşil.
Ben, ben bunları ektim. Bunları bayağı yedik de oradan aldım oraya haşladım. Bunlara Alman güveresi koydum. Bunlar son olacak galiba. Bunları böyle soğuklara atsa yok sen. Ben de dursam keşke. Vay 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 vay. Kelam yaprağı alacağım galiba ben de.
Kerem yaprağı ne yapacaksın?
Kelam yapraklarını soğuklara verdim. Bak şuna pancar, şuna bak, şuna bak.
Bu ne?
Pancar, bu tohum olacak, bu da pancar. Ne, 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 ne. Yok be. Yani başlarından.